Merhaba arkadaşlar, Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Evet kızlar, daha önce görmüş olduğunuz eski bir yazmam var elimde. Yani daha önce çok eskiden olan bir yazmam var. Güzel böyle mavi pembe çiçekleri olan hoş bir yazmam var. Buna uygun da gerçekten çok şahane, çok güzel bir tığ oyası modeli çıkardım. Çok beğendim kızlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şöyle ben yan yana hemen iki tane motifimi çıkardım sizlerle paylaşmak için. Hemen şöyle bir ekran görüntüsünü ayarlayabilirsem. Üçüncüsünü de sizlerle birlikte yapacağız kızlar. Çok beğendim. Yapımı da gayet kolay. Sizleri yormayacak, yine üzmeyecek bir model oldu. Yapım aşaması da dediğim gibi kolay bir model. Gösterişli, güzel, böyle badem ya da yelpaze de diyebiliriz. İki renkten çok şahane oldu. İçime sinen bir model oldu. Hemen sizlerle de çok fazla sizleri bekletmeden sizlerle de yapım aşamasını paylaşacağım. Şöyle yazmamı bir toparlayıp ki ekran resmimiz daha net, daha belli olsun ekran görüntümüz. Şimdi iki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yapıyoruz. Altını kıvırıyoruz iki zincirle. Daha sonra yazmamızın ilk köşesinden bakayım, ben iki koymuşum. İkişer tane koydum. Niye birincisini yaptım? Şunun bir tanesini sökeyim kızlar. Bunu sizlerle birlikte yapıp bir tanesini hemen modelimizi koymaya başlayalım. Bir tane de yaparsam arada 3 olur. Bu sefer de mesafesi dengeli olmaz. O yüzden son yaptığımı sökeceğim şöyle hemen. Burayı hemen bir yaprağını sizle birlikte yapacağız. Yapım aşamasını göstereceğim. Daha sonra da modelimizi kurmaya başlayacağız. Hemen yazmamızın ilk köşesinden başlar gibi ilk tığ battısından girdik. Bir sık iğnesiyle ipimizi sabitledik. Şimdi tığıma ipimi iki kere aldım. Bir tane tığ battısı bırakıyorum. İkinci tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Dörtlü trabzanla minik bir yuva yaptım buraya. Bir zincir çektim. Birazcık yakınlaştıralım kızlar, daha güzel dursun. Bir tane zincir çektim. Yapmış olduğum yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. Tekrar bir zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Yaptığım yuvadan girdim. 2 2 olarak çıktım. Tığıma ipimi bir kere aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. Tığıma ipimi iki kere aldım. Girdim yuvama. Önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Tığıma ipimi 3 defa aldım. Girdim yuvama. Önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Tığıma ipimi 3, 4 defa aldım. Niye nefes alamıyorum ben? Girdim yine yuvama. Önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2, 2 ve 2 olarak çıktım. Son kez İpimizi yine 4 defa alıyoruz. Aynı yuvaya tekrar girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2, 2 olarak son uzun trabzanımızla yaprağımızı tamamladık. 2 zincir çektim. En son yapmış olduğum trabzanın altından girdim. Sık iğne ile kapattım. Devamında buraya 9 tane sık iğnesi yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10.sunu kendi yuvasına girdim. Sık iğne ile kapattım ve yaprağımızı bu şekilde tamamlamış olduk kızlar. Şimdi hemen yine aynı tığ battıya giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Kaç ara bıraktım diye baktım. Şimdi yaprağımızı tamamladık kızlar. 1 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 1 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Bu şekilde iki tane tığ battısı yaptık. Tekrar tığıma ipimi iki kere alıyorum. 1 2 tığ battısı bırakıp, özür dilerim, bir tığ battısı bıraktım, ikincisinden girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bir zincir çektim. Yuvama girdim, kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincir çektim. Aynı yuvama girdim, kapattım. Bu bir oldu. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincir çektim. Yine aynı yuvama girdim, kapattım. Bu 2 oldu. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. Bu da 3 oldu. 3 tane buraya dal yaptık kızlar, yuva yaptık. Bunlara motif kuracağız. Şimdi tekrar aynı tığ battıya girdim. Sık iğne ile oyamı sabitledim. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıma girdim, kapattım, 1 oldu. 2 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıma girdim, kapattım, 2 oldu. Tekrar tığ ipimi iki kere aldım. Bir tane tığ battısı bırakıp ikincisinden girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Yine tekrar buraya bir zincir çektim, yuvama girdim, kapattım. Tekrar bir zincir çektim. Buraya hızlı geçeceğim. Tekrar yaprağımızı yapıyoruz kızlar. 1, 2, 3 seferde çıktım. 2 kere ipimi aldım, girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 3 kere ipimi aldım, girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Tekrar 4 kere ipimi aldım. Girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2, 2 ve 2 olarak çıktım. Son kez 2, 3, 4 defa aldım yine ipimi. Girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2, 2, 2 olarak en son uzun trabzanımızı yaptık. 2 zincir çektim, yuvama girdim, kapattım. Tekrar 9 sık iğne ile aşağı yuvamıza ineceğiz. 10. sık iğnemizi kendi yuvamızda kapatacağız.
Ay. 8, 9. 10'uncusunu girdim, kapattım. Aynı tığ battıya giriyorum. Artık burada ipimi koparacağım kızlar. Yeşille işimiz kalmadı. Şimdi yazmamızın dört etrafını bu şekilde yaprak ve modelimizi kuracağımız zeminini yaparak tamamlayacağız. Daha sonra üzerine yazmanızın içerisindeki renkleri kullanarak modelimizi kuracağız. Şimdi hemen maviyle devam edeceğim ben arkadaşlar. Pembe biraz parlar diye maviye denk getirdim. Hemen tığıma ipimi sabitliyorum. Ben arada yaprak çok az koydum kızlar ama siz isterseniz yaprağı da çoğaltabilirsiniz. Ben model amaçlı çıkardığım için ikişer tane yaprak bıraktım. Şimdi şurada hemen birinci yuvadan giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Tığıma ipimi iki kere aldım. Burayı yakınlaştıracağım ve net göstermek istiyorum. Buralar önemli. Evet. Tığım ipimi iki kere aldım. Ortadaki yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. İki tane bakın iki yuvamın üzerine köprü kurdum. Bir zincir çektim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığım ipimi aldım. Bir kere aldım. Yapmış olduğum köprüden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki kere ipimi aldım. Yine aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. 3 kere ipimi aldım. Girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. 2, 3, 4 kere ipimi aldım. Girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, 2, 2 olarak çıktım. 2, 3, 4, 5 defa ipimi aldım. Girdim yine aynı yuvaya. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, 2, 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 defa ipimi aldım. Yine aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, 2, 2. Aa, burada telini kaçırdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burayı bir kez daha yapacağım kızlar. Kusura bakmayın. 1, ikişer ikişer yukarı doğru çıkıyoruz kızlar. Bakın.
Son kez 7 defa alacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 defa ipimi aldım. Yine aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2 ve son 2 olarak uzun trabzanla yaprağımızı yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane zincir çektim. Bu zinciri sıkı çekin kızlar. Şimdi bunu yine aynı yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapattım kızlar, bakın. Bu şekilde yaprağımızı tamamladık. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Mavimi bırakıyorum. Burada ipimizi koparmayacağız arkadaşlar. Bu şekilde bırakacağız. Şimdi hemen beyazımı alacağım ben. Aslında pembe ile maviyi ben yan yana düşündüm. Beyaz katmak istemedim ama sonra belki pembe parlarsa modelimiz güzel net çıkmaz diye beyazla devam ettim. Şimdi beyazımı tığıma ipimi sabitledim. Yazmamın tersini döndürüyorum. İpimizi koparmadık. Mavimiz duruyor arkadaşlar burada bakın. Onu şöyle geriye atalım. Yazmamızın tersindeyiz kızlar. Şu ipimizi şöyle geriye atalım, arkada dursun. Şimdi şurada bir yuva daha vardı. Üçüncü yuva bakın. 1, 2, 3 tane 8'er zincirle yuva yapmıştık. Oradan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1 sık iğne ile kapattım. Evet, şu şekilde. 1, 2 defa tığıma ipimi aldım. Şimdi burada şöyle almayacağız kızlar. Bakın burası çok önemli. Nasıl net. Şimdi şuradan almayacağız. Şuradan alacağız arkadaşlar. Bakın şu tarafa gelenden alacağız. Aynı yuva ortadakinden alacağız ama ya net mi diye bakıyorum. Şu ortadaki 1, 2, 2 defa aldım ipimi. Şu şekilde almayacağız yan yana. Şuradan aldığımız zaman çapraz olacak ki arada boşluk kalmayacak. Bakın girdim. Aldım. Şöyle katlarsak daha kolay olur. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Şimdi aynı işlemi burada yapacağız. İpimi bir kere aldım. Bakın ikisinin arasında beyazla köprü kurdum. Girdim oradan. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 kere aldım ipimi. Girdim aynı yere. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 3 kere aldım ipimi. Yine aynı yere. Köprümüzün üzerine yapıyoruz kızlar. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 defa aldım ipimi. Girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 defa alıyorum ipimi. Girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 defa aldım ipimi. Girdim yine aynı yuvaya. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. Son kez 7 defa alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 defa ipimi aldım. Yine aynı yuvaya girdim. Yapmış olduğum köprümden 1, önce 1, sonra 2, 2, 2, 2, 2, ikişer ikişer tepeye kadar sonuncusunu da aldım ve tamamladım bakın. Şimdi yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane zincir çektim. Geldim aynı yuvaya, sık iğne ile kapattım kızlar bakın. Ve tamamlamış olduk. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Şu yaprağımızı bir düzeltelim artık. Şimdi 4 tane zincirimizi çektik kızlar. Şu arkada kalıyor bakın, şu uç kısmı mavinin koparmamıştık. Bu arkada kalacak. Bunu şöyle şuradan alıyoruz. Bakın şu tarafa geçeceğiz. Girdim. Bakın bu tarafa sabitledim. 1, 2 zincir çektim. Oyamı döndürdüm. Bakın yan yana durdu. Şimdi şuradaki ilk yuvadan giriyorum aradan. Girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki araya geçiyorum. Şimdi her trabzanın araya kiprik yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir üste çıktım. Aralardan giriyoruz kızlar. Tepelerden değil. 1, 2, 3 zincir çektim. Bakın aralardan giriyorum. Trabzanın aralarından. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar araya giriyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar araya giriyorum. Sırayla yukarıya doğru çıkıyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakine çıktım. 1, 2, 3 zincir çektim. Ve sonuncusuna geldim kızlar. Sonuncu araya girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bunu da şu tarafa bağlıyorum. Hemen dibindeki ilk trabzana bağlıyorum. Girdim, sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip oyamızı koparıyorum. İnşallah anlatabilmişimdir. Çünkü çok detaylı, çok dikkatli anlatmaya çalıştım arkadaşlar sizler için.
Evet. Şimdi bizim şurada bir 4 zincirli yuvamız vardı. Ona hemen tığımızı taktık, koparmamıştık kızlar. Bu burada kalmıştı. Yazmamızın tersini düzündeyiz şu an bakın. Hemen bunu da şu taraftaki beyaz olan köprü kurmuştuk. Oradan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar döndürdüm oyamı. İlk yuvadan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki trabzanın aradan kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki trabzanın aradan kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki trabzanın aradan kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki trabzanın aradan kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki trabzanın aradan kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki trabzanın aradan kapattım. Yukarıya doğru çıkıyoruz bunu da kızlar. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki trabzandan girdim, kapattım. Ve hemen şu ortaya 4 zincirle köprü kurmuştuk. Girdim oraya, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım, 1 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya girdim, kapattım, 2 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Yine aynı yuvaya girdim, kapattım, 3 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Yine aynı yuvaya girdim, kapattım. Bu da 4 oldu. Bir zincir çekip ipimi koparıyorum. Evet, iplerimi kopardım kızlar, temizledim. Oyamız bitmiş hali şu an. Bakın gerçekten çok güzel oldu. Çok şık, çok değişik bir model oldu. Yan yana da gerçekten güzel duruyor. Dediğim gibi şu arada ben 2 yaprak bıraktım ama siz 3 tane de bırakabilirsiniz istiyorsanız. Tercih size kalmış. Şöyle düzelteyim. Bakın yazmamızın üzerinde de gerçekten çok şahane durdu. Modelimiz bu şekilde kızlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadarıyla sizlere en iyi ve en detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Ekran resmi almak isteyen arkadaşlarım için şöyle bir tutmak istiyorum. Ütülerken şunu şöyle yukarıya doğru çekerek ütülerseniz kızlar şu aralar kapanır. Giriş yaptığımız yerler kapanır. Oyamız daha güzel durur. Böyle yukarıya doğru badem gibi çok güzel, çok şık durur. Bir de videolarımı beğendiğiniz modellerimizi sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız sizlerin sayesinde de çok fazla kişiye ulaşacaktır kızlar. Bu da sizin desteğinizle olacak diyorum. Başka bir videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.